Geçtiğimiz sene yayınlanan kitaplar arasındaki favorilerinizi düşünmenizi istiyorum. Kaç kitap okuduğunuzu sormuyorum çünkü bu genellikle nicelikle ilgili değil, nitelikle ilgili bir durum. Peki neden bunu soruyorum derseniz, Türkiye'nin en büyük kitap satış platformlarından biri olan Kitapyurdu'nda 2023'te yayınlanan en iyi kitaplar şeklinde bir oylama var. Bu böyle basit bir oylamaya benzemiyor. Çünkü şimdiden 60 binin üzerinde oy kullanılmış, 10 farklı kategoride binlerce kitap yarışıyor. Ve özellikle bizim ilgimizi çekebilecek felsefe kategorisinde 232 kitap yer alıyor. Dahası oylama da iki ayrı turdan oluşuyor. Birinci turda en çok oy alan 20 kitap ikinci tura çıkacak. Oy sekmesi bu şekilde. Burada onlarca kitap var. Daha doğrusu yüzlerce kitap var. Aslında bunlardan sadece bir tanesini seçebiliyorsunuz. Ben ilk gördüğüme atlayarak Ölüm'ü seçmiştim. Fakat bu videoda tek bir kitaptan bahsetmiş olmamak adına başka başka hangi kitapları seçerdim diyerek genel olarak oy verdiklerim şeklinde devam ettirdim. O yüzden ben birden fazla kitaptan söz edeceğim. Peki tüm bunlar neden ya da biz neden oy vermeliyiz? Bahsettiğimiz şey bir güzellik yarışması değil farkındaysanız. Yayınlanan en iyi kitapları belirleme meselesi. Elbette iyi ya da en iyi kitap konusu da tartışmaya açık, hatta kendi başına felsefi bir problem olabilecek bir mesele. Fakat siz de farkındasınızdır ki atalarımızdan farklı olarak bizim için artık problem yeterince kaynak olmaması değil, çok fazla kaynak olması. Bilgiye erişmekte problem yaşamıyoruz. Çok fazla bilgi arasından hangisinin daha iyi ve verimli bir çalışma olduğunu süzme aşamasında problem yaşıyoruz. O yüzden bu gibi oylamaların bilgi ekosistemi içerisinde bence iki farklı önemi var. Birincisi, bu gibi listeler okuyucu için bir nevi kılavuz görevi görebilir. Yani mesela felsefeye merak sardıysanız ve geçen sene yayınlanan kitaplar arasında en çok favorilenen ve oylananı görmek size bir nevi başlangıç kılavuzu yaratabilir, bir fikir verebilir ve anlayabileceğiniz gibi bu kitapları sizin kitap yurdundan almış olmanız da gerekmiyor aslında. Yani burada farklı yayın evlerinden çıkan kitaplar var. Bir ikincisi ise yazar ve yayın evlerine destek olmak babında bir fayda sağlanabilir. Çünkü tahmin edebileceğiniz gibi kimse zengin olmak için kitap yazmıyor. Yani 3-5 tane çok büyük isimler, yazarlar dışında kitap yazmak esasen gerçekten entelektüel bir merak ve çabanın ürünü. O yüzden böylesi anketler veya oylamalar yayınlanan kitapların hepsine bir göz atmamızı, bazılarını öne çıkarmamızı sağlar ve bu vesileyle hem yazarlara hem de yayın evlerine motivasyon ve pazarlama konusunda ufak bir destek olabilir. Ben de şimdi bu videoda bunu yapacağım.
Oylamayı birkaç gün önce sosyal medya platformlarımda duyurmuştum. Bugün benim oylamadaki tercihlerimden bahsedeceğim. Neden bu kitapları seçtim? Hangilerini okudum? Hangilerini beğendim? Ve bu vesileyle size hangilerini tavsiye ederim. Şimdi benim Kitapyurdu profilime gidelim ve neleri seçtiğime göz atalım istiyorum. Sondan başlayarak bu oylama sayesinde fark ettiğim, daha doğrusu keşfettiğim bir kitaptan bahsedeceğim. Bu oylamanın hani olası katkılarından bahsederken tam olarak böyle bir örnekten bahsediyordum. Can Batuka'nın Deleuze ve Guattari'den Şamanizme diye bir kitabı varmış. Simurg Art yayınlarından çıkmış. Kitabın açıklama bölümüne baktığımda böyle gözlerimden alevler çıktı gerçekten. Tarkovski'nin Solaris'ine atıfta bulunuyor ki bu kanaldaki en sevdiğim videolardan bir tanesi o. Yeryüzünün bir bütün olarak kavranılmasında Deleuze'den önce bütün bu bilimsel bağlantısallık fikrinden dahi önce bu kavrayışın ne kadarını şamanizme borçlu olabiliriz diye de bir sorusu var. Kitabı direkt sepetime attım. Mutlaka bunun üzerine konuşmak da istiyorum. Henüz bir oy veremedim tabii ki. Çünkü kitabı okumamıştım ama keşfetmeme vesile olduğu için çok mutluyum. Şimdi madem şamanizmler doğu batı diyerek başladık. 2023'te güncellenmiş Dilara'nın Dilara 2 Edition'ın yeni ilgileri. Oradan bir örnekle devam edeceğim. Žižek'in Olay isimli kitabı. Bu da Monokol yayınlarından çıkmıştı. Şimdi Žižek'in politik ekonomik teorisinin dışında bir de Budizm üzerine, arzu üzerine, olay, süreç, deneyim metafiziği diyebileceğimiz bir alan üzerine kavrayışları var. Aslında politik ekonomik teorisi de bu meseleye çok uzak değil çünkü hepsinin altında yatan diyalektik bir kavrayış var. Ben Žižek'in Olayını, bu Monokol yayınlarından çıkan kitabı, bir de Enkor yayınlarından çıkan iki tane başka kitabını okudum. Bir tanesi Lacan Neden Budist Değildi isimli bir kitap. Diğeri henüz yayınlandı mı emin değilim çünkü bana onu Enkor yayınları ön okuma için vermişlerdi sağ olsunlar. Budizm'de arzu kavramını değerlendiriyor Žižek. Yani normalde Batı felsefesinde arzu nasıldır, Budizm'de nasıldır diye bir yorumlama yapmıştı. Şimdi buradaki Oylama ve Olay isimli kitap vesilesiyle de genel olarak birkaç yayın evinden de söz etmiş olayım. Sonuçta bu salt bir yayın evi işbirliği de olmadığı için bazı kitap önerileri de olmuş olsun. Kitabın açıklama bölümüne de baktığınızda Budist evrendeki olay kavrayışından bahsediyor. Benim Budizme olan ilgim de bir yaşam pratiği olmaktan ziyade metafizik niyetlerle, bunun sürekli altını vurgulamaya çalışıyorum. Aslında yine ikisi ayrı şeyler değil. Sonuçta yaşam pratiği de o metafizik kavrayışa dayanıyor ama Budist bir yaşam sürmek benim için şu an zorlu gözüküyor. İşin şakasını bir kenara bırakırsak orada ne öznenin ne nesnenin olmadığı, bu iki kutubun aslında zihnin yaratmış olduğu kategoriler olduğunu, esas olan tek şeyin bu ikisi arasındaki etkileşim süreci, değişim dönüşüm olayı olduğunu anlatan bir fikir bu.
Ben kitaba direkt oy verdim. Yine tam benlik, Dilarasal ilgilerle devam eden başka bir kitabı daha seçeceğim ben. Fol Kitap'tan yayınlanan Dağ ve Filozof Beden Varyasyonları. Şimdi Fol Yayın Evi ne yapmaya çalışıyor bilmiyorum. Çünkü herkes Twitter'da şikayet etmeye başladı. Çoluğumuzun çocuğumuzun rızkını yatırdık diye. İnanılmaz güzel kitaplar yayınlamaya başladılar. Yine bu oylamada oy verdiğim bir başka kitapları daha var. Ölüm Kitabı. Öncelikle şu Dağ ve Filozof'tan biraz bahsedeyim. Dağ ve Filozof da benim bu kanalda sürekli vurgulamaya çalıştığım, özellikle zihin felsefesi, bilişsel bilimler, yapay zeka üzerine konuşmalarda, Merleau-Ponty yayınlarında vurgulamaya çalıştığım bir şey. Biz her ne kadar zihin sarayımıza mahkum olsak da esasen beden olarak var oluyoruz. Kafamın arkasında iki tane gözün olmaması ve dünyayı belirli bir perspektiften görüyor olmam, belirli bir aralıkta duyuyor olmam, belirli bir aralıkta görüyor olmam benim bütün dünya tasarımımı, dünya deneyimimi ve dolayısıyla olayı değiştiriyor. O yüzden her ne kadar bu kitaba doğrudan referans vermemiş olsam da, daha doğrusu kaynakçaları arasında vardı da kitap üzerine bir çalışma yapmamıştık. Beden ve doğa arasındaki ilişkiyi sorunsallaştırması bakımından oldukça önemli. Çünkü bizler bildiğiniz gibi Descartes'tan beri belki ta Platon'a kadar götürebileceğimiz bir düşünce sisteminde aklı, zihni, bilinci ya da ruhu ne derseniz deyin hep hiyerarşik olarak bedenin üstüne yerleştirmiştik. Bu kitap bir nevi bedene dönüş niteliğinde. Madem beden dedik, yine benim oy verdiğim diğer bir kitaptan bahsetmek istiyorum. Maurice Merleau-Ponty'nin Görünür ile Görünmez adlı kitabı. Merleau-Ponty üzerine Emre Şan ile bir videoda yapmıştık. Benim de akademideki özel olarak ilgi alanlarımdan bir tanesi Husserl ve Merleau-Ponty fenomenolojisiydi. Bu yüzden Görünür ve Görünmez'in Türkçe'de tercüme edilmiş olması ve yayınlanmış olmasından dolayı da oldukça memnunum. En sondan başlayarak bahsettiğim bütün kitaplarda, Budizm'de, olayda, Žižek'te, bedende ve hatta bu kitapta da tek bir kavrayış var aslında. İyi bir felsefe okuyucusu olanlar zaten genel olarak benim felsefi fikirlerim hakkında çabucak bir izlenim edinmişlerdir şu an. Bir, dualizmin olmadığını düşünmek, dualizmi reddetmek, özne ve nesneyi iki farklı kutup olarak algılamamak. İki, esasen olayın o ikisi arasındaki etkileşimde olduğunu ya da Merleau-Ponty'ci bir terminolojiyle temasta, değil mi? O karşılaşmada olduğunu söylemek. Üçüncüsü ise bu karşılaşma dışındaki her şeyin esasen zihnin bir kurgusu olduğunu belirtmek diyelim. Yine bu anlattıklarımla ilişkili ve bunların belki de kökü sayılabilecek başka bir kitaba daha oy verdim. Spinoza Bir Hakikatin İfadesi, Çetin Baloniye'nin kitabı Ayrıntı Yayınlarından çıktı. Şimdi bu oylamalardan, seçtiğim kitaplardan bahsederken bir yandan da böyle biraz sırıtıyorum. Çünkü ben bu oyları verirken buradan bir yapı çıkacak, felsefi bir görüş çıkacak diye düşünerek vermedim. Aa, bu, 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 bu güzeldi diyerek seçmiştim. Fakat şimdi size anlatırken yan yana sekmeler halinde açtığımda bir baktım ki Hepsi ortak bir sistemin parçaları. Az önce dualizmi reddetmek demiştim. Tarihteki en ünlü monist düşünür kim? Spinoza. Spinoza üzerine iki farklı video çektim bu kanalda ve oldukça da fazla ilgi görmüştü o dönemler. Yanılmıyorsam bir tanesi 800 bin civarı izlenmiş olması lazım. Ve o videoda da vurguladığım bir kaynak vardı. Çetin Baloniye'nin Spinoza'nın Sevinci Nereden Geliyor adlı kitabı. Çetin Hoca Türkçe konuşan dünyada bir Spinoza külliyatının oluşmasında ve hatta belki de bilinirlik kazanmasında bence aktif şekilde rol oynayan akademisyenlerden bir tanesi. Ben kendisinin çok anlaşılır bir şekilde yaşama dokunan tarzda olabildiğince az bir akademik üslupla Spinoza'yı düşündüğünü ve bize aktardığını düşünüyorum. Bir hakikat ifadesi de tam da bu söylediğim bağlamda güzel bir çalışmaydı. Yani Spinoza'yı okumak istiyorsanız, merak ediyorsanız elinizin gitmesi gereken ilk kaynağın Etika olması pek de makul bir fikir değil. Yine bu kitaba bakabilirsiniz. Bir oy da buna. Son olarak bir kitaptan bahsedeceğim. Diğerlerinden farklı Susan Buck-Morss'un Felsefi Bir Döküm adlı kitabı. Bu kitabı çok sığ bir yerden keşfetmiştim aslında. Kapak tasarımından. Hatta bunu böyle çok açık bir şekilde söylüyorum. Şimdi kendi kitaplarımı yazarken, düşünürken bir tanesi daha böyle gezi belgesel türünde olacağı için tasarım bizim için önemli bir mesele. Ve o noktada keşfettiğimde bayılmıştım. Metis Yayınları'nı gerçekten tebrik etmek gerekiyor sanırım. Şahane bir kitap kapağı yapmışlar. Ben de bu ne diyerek ilk kitabı inceledim. Sonrasında açıklama bölümünü görünce çok hoşuma gitti ve edindim. Kitabı size şöyle anlatabilirim. Bizler sürekli bir şeyden bahsederken şey deriz ya, bu aslında 2000 senelik bir mesele, 2500 senelik bir mesele diye böyle yüzlerce binlerce senedir sanki başlangıçtan itibaren hep aynı şekilde ilerleyen bir düşünce sistemimiz, kültür sistemlerimiz varmış gibi söz ediyoruz. Kitabın odaklandığı belki de ilk sorusu şu. Milattan sonra, İsa'nın doğumundan sonra, hani biz onu sıfır olarak kabul ediyoruz ya, birinci yılda ne oldu? Yani yıl bir nasıldı? Daha önce üzerine böyle spesifik olarak düşünmediğim bir soru olduğunu fark etmiştim bunun. Çünkü aslında birinci yüzyıl bizim işte Orta Çağ felsefesinde, geç dönem stoacılıkta bahsettiğimiz şeyler değil mi? 1 ile 3. yüzyıl arasında gibi deyişlerde bulunuyoruz ama hakikaten yıl 1 nasıldı? O yüzden kitabın göstermeye çalıştığı şeylerden bir tanesi bana kalırsa tarihin böyle sistematik bir şekilde herkesin bir kat attığı ve sonunda da birikerek bambaşka bir yere geldiği bir anlayışla incelenmekten ziyade her dönemin kendi özgül karakteri içerisinde incelenmesi gerektiği. O yüzden tarih yazımı, tarih sorunsallaştırması, belki tarih felsefesinde de farklı kapılar aralayabileceğini düşündüğüm bir kitaptı. Bir oy da ben ona veriyorum. Ben tabii bu kanalın da konseptine uygun olarak sadece felsefe kitaplarından söz etmiş oldum ama şiir de var, hikaye de var, çocuk kitabı da var. Aklınıza gelebilecek her kategoride kitapları bulabilirsiniz. Oylama yapmak için sadece üye olmanız yeterli ve bu önerdiğim kitapların da açıklama bölümlerine bakıp eğer ilginizi çektiyse Edinebilirsiniz. Ara sıra bu gibi tırnak içinde oyunlara katılmak aslında bir nevi entelektüel eğlence de değil mi? Sizin oy verdiğiniz kitapların işte Nisan'da yapılacak genel sonuçlarda kaç oy aldığını, kaç kişinin bunlarla ilgilendiğini ya da seçilen kitapların sizin zevklerinizden ne kadar farklı olduğunu düşünerek toplumdaki okuma alışkanlıklarına dair de bir fikir edinmek mümkün. Eğer ilginizi çekerse oylamanın anketi açıklama bölümünde yer alıyor. Kitap Yurdu'na da bu videoya sponsor olduğu için teşekkür ederim. Gelecek videoda görüşene dek meraklı kalın.